Yaklaştı biraz daha. Evet. Sevgili arkadaşlarım, dostlarım, sevdiklerim, sevenlerim, gönül dostlarım.
Gönül dostları.
Şimdi ben uzun süredir geziyorum, seyahat halindeyim ama şu tarafa bakmam lazım değil mi?
Evet.
O kadar üşeniyordum ki böyle video yapmaya falan. Ya bir de çok öyle şeylerle uğraşacak zamanım da yok. Çok dolu bir insan olduğum için. <laughs> Onun için şeye karar verdim. Böyle hap şeklinde 10 dakikalık, 8 dakikalık, artık kafama göre 12 dakikalık videolar çekmeye karar verdim. Artık bir başlayayım ya ufak ufak. Yani böyle kar amacı gütmeyen, sadece keyif için olan bir kanal olacak muhtemelen. Şu anda Bolivya'nın Santa Cruz şehri var. Onun Samaipata bölgesindeyiz. Böyle yemyeşil, çok güzel bir yer. Claudia benim Arjantin'de kaldığım hosteldeki oda arkadaşım. Buralı kendisi, Bolivyalı. Kendisi bizi buraya davet etti.
No entiendo, no entiendo nada, pero estamos en Samaipata.
Si. <laughs> Kekmundo ile bu arada birlikte seyahat etmeye karar verdik. Onunla da Buenos Aires'te tanıştık. Ve daha sonrasında çok iyi bir arkadaşlığımız oldu. Yaklaşık 2 aydır birlikteyiz. Maceralarımız devam edecek. Bu mekanda şöyle bir özellik var. Burada bir bahçe var. Bahçedeki ürünleri böyle alıp alıp taze bir şekilde sofraya getiriyorlar. Ve daha da ilginç olan şey, yiyeceklere hep böyle çiçek koyuyorlar ve bu çiçekler yeniliyormuş. Hayatımda ilk defa lavantalı dondurma yiyeceğim. Lavantalı dondurma nasıl oluyor acaba? Bakalım. Güzel. Sevdim. Değişik bir tadı var. Ama keşke bir lavantalı dondurma olsa da yesek demem yani. Organiklik olayını biraz abartıp her şeyin içine yaprak ve çiçek koyuyor buradaki arkadaşlar. Yani biraz böyle enteresan ama ya bu kadar da olmasın bence.
Enteresan mı? Enteresante mi?
Enteresante.
Ya bu nasıl bir yolculuk ya? Adam sürüyor, biz arkada yatıyoruz ya.
Viajando en primera clase.
Sisi. Milli park gibi bir yere geldik. Girişte cüzi bir miktarda giriş ücreti var.
16.
Ödeyip.
Sence bununla bunun farkı ne? O niye farklı deftere yazıyor?
I don't know.
Tahmin et.
Neymiş?
Tahmin et işte. Tahmin et diyorum neymiş diyor. <laughs>
Irka, milliyete göre mi ayırıyorlar?
Doğru. Ben kadın erkek sandım ama burası Bolivianos, burası Turistos.
Evet. <laughs> Turistos. Yerellerin 2 katı para vererek girdik Milli Park'ın içine. Ama değecek gibi. Benim çok hoşuma gitti şimdiden manzaralar. Şurada böyle bir tepe dağ manzarası var.
Böyle bir patika yol var. Çok araştırmadan geldik. Muhtemelen içinde böyle tarihi şeyler var diye düşünüyoruz. Bakalım.
Tutar el yapar. Beğenirsem ona gel yaparım.
Her 50 metrede bir bu şekilde gözlem noktaları var. Abi işte erkek çocuğu pişmanlıktır. Buradan anne ve baba adaylarına sesleniyorum. Eğer erkek çocuğunuz varsa onu hemen aldırın. Milli Park'ta çok güzel görüntüler var. Çeşitli manzaralar var. Bir de buranın özelliklerinden bir tanesi, en önemli özelliği bu şekilde dünyanın en büyük oyma kayasının, elle oyma kayasının olduğu yermiş. Ta İnkalardan ve daha eski topluluklardan kalma bir kalıntı bu. Gerçeği de burada. Şurada bir jaguar figürü varmış. Şurada bir puma figürü varmış. Daha arkada yılan sırtı denilen bir figür. Orada hatta bir su kanalı var. İki tane yan yana. Aşağı inmeye izin verilmiyor. Şurada bir yürüyüş yolu var. Oradan yürüyorsunuz. En yakın gözlem noktası orası. Şimdi birazdan bakacağız. Bir şey diyeceğim.
Evet buyurun.
Şeyi andırmıyor mu ya?
Ne?
Machu Picchu'yu.
Machu Picchu değil ya.
<laughs> Baksana bak. Bak şurası mesela şöyle. Şurada bir fotoğraf çekilsek.
Hı.
İşte Machu Picchu'ya geldik falan diye. İnandıramaz mıyız? Bence inandırırız. Yok mu diyorsun?
Burası Sri Lanka'daki olana çok benziyor. İnanılmaz aşırı benziyor.
Öyle mi diyorsun? Onu bilmiyorum, ben gitmedim.
İnanılmaz yani. Aynısı. Ve şu o kadar garip ki bak ikisi de çok eski tarihte yapılmış. Biri ta anasının köründe, biri ta anasının köründe. İkisi de birbirine nasıl bu kadar benzer olabiliyor?
Bu bilimsel açıklama için sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anasının körü yani benzetmesi.
<laughs> Evet, uzaktan bir. Peki bir şey soracağım.
Ablam da bizi videomuzu çekiyor.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Evet.
Estoy esperando para hacer un video.
1 kilo demir mi daha ağır, 1 kilo pamuk mu? Aşağıya yazın. Bence pamuk.
Yorumlarda buluşalım.
Bence tavuk yumurtadan çıkar. Yok, yumurta tavuktan çıkar. Yumurta tavuktan çıkar. Son karar.
What do you think? There's one question.
Egg from chicken or chicken from egg? Which one?
Egg from chicken.
Egg from chicken?
Si. Tavuk yumurtadan çıkar.
Okay.
Yok, yumurta tavuktan çıkar.
Yok. Ben bunun cevabını söyleyeyim mi?
Nedir?
Siktir et. Yani ikisi de sonuçta gün sonunda nereye gidiyor abi? Mideye. Yeşillik görmeyeli çok olmuştu valla. Bayağı yeşile doyduk. Değil mi? Claudio.
Hola. <laughs> ¿Qué dijiste?
Claudio. Claudia. <laughs> Gladio. Claudio.
Clau, just Clau.
Clau, okey. Yer yokmuş gibi böyle göt kadar yere oturduk da affedersiniz.
Ya vallahi ya.
Biz çok güzel böyle bir komedi dans üçlüsü müydü? Komedi dans üçlüsü olduk. Güzel oldu yani. Her yerde yapışık ikiz, pardon yapışık 300 gibi dolaşıyoruz.
Yapacak. Doğrudur.
Evet reis. Mutlusun tabii, iyisin tabii.
İyisin tabii.
Kebabı buldun. Arkada Tarkan.
Arkada çıtırlarım.
Onun arkasında çıtırlar.
Aa.
Hayat sana güzel ya.
Yeme de yanında yat demişler. Alacağım bunu ters çevireceksin. El Salvador bombastik.
Şimdi burası Bolivya'da Santa Cruz şehrinde bir yer, bir restoran. İran restoranı olarak geçiyor ama her şey Türkçe. Arkada Türkçe şarkı çalıyor Tarkan. Burada kebap. Daha ne olsun? Az önce ince belli, bol demli çayımızı da içtik. Vallahi aylar sonra ilk defa bir Türk yemeği yiyorum. Çok mutluyum. Gerçekten de bir de orijinal yapmışlar yani. Her şey güzel. Mutluyuz. Değil mi kardeşim?
Allah kabul etsin abi.
Afiyet olsun, hayırlı cumalar.
Afiyet olsun. Hayırlı cumalar.
Say hayırlı cumalar.
Hola, no entendí nada. <laughs> Cuando veo tu pantalla.
<laughs> Ciao pescado.
Pescau.
Pescao. Ciao pescao. <laughs>
Biz bu kurtlar sofrasından çıkamazsak ona yanarım.
Evet, burayı bitirdik. Bu videoyu da bitiriyorum. Beğenmeyi unutmayın.
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kimseye karışmayın.
Karışmayın. <laughs>
Aynen öyle. Karışırsanız da polisi arayın. Bizi aramayın.